Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Backlink Pro temamı tanıtacağım bugün size. Aslında yapay zeka seslendirmelerini falan hazırlamıştım bayağı bir. Ama çok uzun olacağı için e, ve bazı şeyleri de tam seslendiremediği için kendim tanıtmak istedim. Öncelikle bu backlink satış e, teması e, bir müşterimizin siparişi aslında. E, fakat bütün e, siparişlerde olduğu gibi de e, sipariş teslim ettikten sonra kendi tema arşivimizi alıp satıyoruz. Dolayısıyla böyle bir e, durumdan dolayı böyle bir tema geliştirmek ihtiyacı duyduk. Yani normalde çok kısıtlı bir e, sektör. Çok alıcısı yok açıkçası ama çok da iyi bir iş yaptığımı düşünüyorum şahsen. Ve birlikte bakalım, aslında buna biraz da siz karar verin. Öncelikle e, backlink işiyle uğraşan bütün arkadaşların yorumlarını grupta, sağda, solda, her yerde özelden ne yazan oldu. E, dinledim ve bütün bu e, aslında isteklere, taleplere karşılık verebilecek bir e, tema çıkarttığımı düşünüyorum. Öncelikle ana sayfada gördüğünüz bu e, bütün e, gridler, kutular vesaire, bunların hepsi e, yani kısa kodla arka planda desteklenen bölümler. E, şurada gördüğünüz gibi sağ tarafta bir yapışkan menü var. İşte telefon, WhatsApp, Facebook, Instagram ve aşağı kaydığınız zaman yukarı çık butonu çıkıyor. Panelden ayarlayabiliyorsunuz. Oradaki telefonları falan değiştirebiliyorsunuz. İşte yüksekliğini falan ayarlayabiliyorsunuz. E, aşağıda çerez bölümü var. E, bu da yine aynı şekilde panelden ayarlanabiliyor. Sol tarafta sesli tanımak ister misiniz e, bölümü var. Oraya birazdan ben işte bu videoyu çekip oraya koyacağım. E, burada zaten header, footer bölümlerini anlatmaya gerek yok. Oralar standart şeyler, girip Elementor'le düzeltebilirsiniz. Ee, bunun dışında ben şuradaki değerleri bu arada demo, demo olduğu için fake yaptım ve bağlantı vermedim demo olduğu için. Siz buralara bağlantı verip gerçek değerleri yazabilirsiniz. Onun dışında iki tane grid e, sistemi var arkadaşlar. Birincisi böyle kaydırılabilir, mobil uyumlu, daha az detay verilen bir e, box sistemi yaptım. Bir de tüm sitelerdeki şöyle detaylı, bütün detayların üstünde olduğu e, bir e, box sistemi yaptım. İsterseniz bu box sistemi de ana sayfaya koyabilirsiniz. İkisinin de kısa kodu e, var. E, ben ana sayfa daha böyle biraz hafif olsun diye bu şekilde yaptım. Ama siz işte buradakini, buradaki box sistemini ana sayfada kullanabilirsiniz. Bu arada bu box sistemini ana sayfada kullanırken gördüğünüz gibi burada uzuyor. Limitleyebilirsiniz. Kategori bazlı atama yapabilirsiniz. Tüm e, çeşitliliğe uygun kısa kodlar bu arada, bilginiz olsun. Burada gördüğünüz gibi e, kategoriler bölümü var. Tıkladığınız zaman hemen live search yaparak Anında size sonuçları çıkartıyor. Ben demo olduğu için bütün kategorileri doldurmadım tabii ki de. Her kategoriye üç dört tane şey yapmaya çalıştım. Buradaki kategorileri de yine panelden düzeltebiliyorsunuz. Önce bir yüzeysel anlatacağım, sonra paneli anlatacağım. Site arama bölümünde de yine bütün filtreleri koydum. Aslında ben bu kadar filtre koymam. Ama dedi ki ya onu da koy, bunu da koy, şunu da koy. İşte biz, yani arkadaşlar bu kadar filtreyi koymamın sebebi aslında e, fikrini aldığım arkadaşlar sen koy abi bir şey olmaz biz onu ayarlarız falan dediler ama merak etmeyin, bu bölüm de panelden ayarlanabiliyor. Hepsini birazdan panelden göstereceğim zaten. E, bu isterseniz burada hiç yani iki üç tane de filtre bırakabilirsiniz eklenti panelinden. Ve filtre, bak burada mesela bir ufak bir e, şu an bir sıkıntı var, ona bakarız. Filtre dediğiniz zaman otomatik olarak aşağı çıkıyor. E, burada paketler bölümü var. O paketler bölümünü otomatik eklenti panelinden oluşturabilirsiniz. Yani seçtiğiniz kategorideki siteleri tek tek ekliyorsunuz. Sağ kısma paket olarak oluşuyor ve ismini, fiyatını yazdığınız zaman, kaydet dediğiniz zaman paketler sayfasına atıyor. E, gayet pratik bir sistem. Bunu da e, Kadir diye bir arkadaş var. O böyle bir şey yaparsan iyi olur benim için demişti. Ee, onun ona özel bir şey oldu. Aslında böyle bir şey kafamda yoktu ama iyi bir fikir oldu bence de. Çünkü baktım e, bazı e, backlink satış sitelerinde paket muhabbeti var. Nitekim bunu hemen ekledik abi, sıkıntı yok. E, iletişim sayfasını falan yaptım. Ben siz kafanıza göre düzeltirsiniz. Buralara çok girmiyorum zaten. Bizim mevzumuz zaten şuralarda dönüyor. Burası aslında genel mağaza bölümü de denilebilir. Tamamen mobil uyumludur. Bu kategorileri dediğim gibi panelden ayarlayabiliyorsunuz. E, site aramayı da söyledik. Paketler bölümünü söyledik. E, burada bu arada bu paketler sanal ürün I D olarak gözükür. Yani sepete eklediğiniz zaman sanal bir ürün gibi gözükür ve e, normal bir şekilde e, alışverişinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. E, bir de detay sayfamız var tabii ki. İncele dediğiniz zaman basit, şık bir e, detay sayfası oluşturdum. Çok kalabalık yapmak istemedim. Yani hemen buradan özelliklere bakıp ha burada da kısa açıklaması. Eğer satın aldıysa buraya da bir yorum, yıldız yorum falan yaparsa burada da kullanıcı yorumları kolay, basit bir şekilde gözüksün diye yaptım. Mobil uyumu da güzel. Yani şık. E, elimden geldiğince zaten mobile odaklanan birisiyim. Dolayısıyla mobilde her şey böyle yerli yerinde olmasını seviyorum. Bütün tasarımı da ona göre yaptım. Her şey yerli yerinde olmasına gayret ettim. E, boyutlandırmalar ve sütunların genişliği vesaire, bunları yani kullanıcı deneyimini etkilemeyecek şekilde, göz yormayacak şekilde ya da tıklanamayacak şekilde olmayacak düzeyde düzeltip eklediğimi düşünüyorum. Paneli anlatayım. Müşteri paneli böyle standart, birazcık geliştirdim tabii görünümünü. Siparişleri buradan takip edebiliyorsunuz. Şuradan bir sipariş oluşturalım.
Ödeme alanında sipariş dosyaları, U R L'leri vesaire hepsi burada gözüküyor. Bu arada burada bir tane sipariş oluşturduğumuz için şu anda şu seçenek işe yaramıyor. Tüm ürünler için aynı dosyaları kullan şeklinde bir seçenek ekledim buraya. Ama e, birkaç tane ürün eklediğiniz zaman her birine tek tek de dosya aktarabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, üç sipariş verdi eklediğiniz sepetinizde. Her biri için ayrı Word, ayrı görsel de ekleyebilirsiniz ya da tümü için aynı görseli falan e, yükle seçeneğini e, seçerseniz yine e, bütün siteler için aynı Word'u ve e, görseli yüklersiniz tek seferde. Siparişimi oluşturdum arkadaşlar. Siparişler bölümünde gördüğünüz gibi beklemede gözüküyor. Görüntüle dediğim zaman ne sipariş verdiğim burada gözüküyor. Şimdi bu şekilde sağlık o işte ucuz backlink numarası siparişiniz, tarihi vesaire onay beklemededir gibi buraya geliyor. Şimdi gelelim birazcık aslında işin daha keyifli tarafına. Panele gidelim birazcık. Demolarım da gözüküyor. Burada verdiğim, verdiğimiz sipariş gördüğünüz gibi yüklediğimiz Word dosyası burada. Görsel Word, görsel Word. Hepsini aynı dosyayı seçtiğimiz için e, tek şey olarak gözüküyor. Bunu bu şekilde indirebilirsiniz. Buradan da müşterinin görselini alabilirsiniz. Siz e, içeriği yayınladınız sitede diyelim, tanıtımı yaptınız. Müşteriye bunu bilgilendirmek için de hemen şurada arkadaşlar yayın linkleri bölümü var. Buraya işte beş tane ayrı ayrı sitede yayınladıysanız beş link de ekleyebilirsiniz. on link kaç tane varsa tek ise tek diyelim. Şimdi buraya demo nokta com yazalım ve müşteriye gönderelim. Müşteriye gönderdik. Durumu da tamamlandı yapıp güncelleyelim. Ve buradan da tekrar siparişler bölümüne gelelim. Durum tamamlandı olarak değişti. Görüntüle dediğimiz zaman yayın linklerim, linkleriniz bölümü var burada arkadaşlar. Burada e, backlink satan kişinin eklediği link. Buradan da tıklayıp işte şeyinizi e, kontrol edebilirsiniz. Tanıtımınızda bir problem var mı yok mu bunu kontrol edebilirsiniz. E, bunu da gösterdik. Gelelim birazcık panelin detaylarına. Şimdi arkadaşlar az önce ön yüzünü anlattım. Panelden yapıyorsunuz, panelden yapıyorsunuz, panelden panel, panel, panel. Biraz paneli anlatayım. Burada paketler bölümü var. Benim oluşturduğum uydurma paketler, demo paketler burada. Bu arada kısa kodunu da buraya ekledik. Demo import bölümü var paketlerin içerisinde.
Burada e, kategori başına en fazla dört ürün eklenir şeklinde. Ben bunu dört yaptım ama siz eklenti kodlarında açık kaynak bu arada tema, bilginiz olsun. Artırabilirsiniz. İçe aktar dediğiniz zaman otomatik aktaracaktır. Burada Han Pop-up var. Bu sağ taraftaki sabit e, ikonlar vesaire. Bunları mobilde aç, işte yukarı çık butonu aktif et, kapalı yap gibi seçenekleri var. İkonları yapabilirsiniz, işte U R L'lerini ayarlayabilirsiniz. Her şey mümkün. Burada Han çerez bölümü var. Çerez kelimesi geçiyorsa eğer buradaki metninizde otomatik olarak oraya bağlantı verecek ve çerez politikası sayfanıza gönderecek otomatik ve buraya da logonun U R L'sini girip işte metninizi yazabilirsiniz. Bunlar da tamamen mobil uyumlu bu arada. Yani siz çok yani buraya abartı bir metin yazmadığınız takdirde herhangi bir problem çıkmayacaktır. Sekme kategorileri bu şuradaki mevzu arkadaşlar. Temanın şurada kategoriler demiştik ya. Bunları buradan rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Görünen adını değiştirebilirsiniz. İkonunu değiştirebilirsiniz. Vesaire. Burada otomatik olarak bu kategorileri sitenin WooCommerce'ın ürün kategorilerinden çeker yani. Sıralamayı değiştirebilirsiniz. İşte isim, görünen ismini değiştirebilirsiniz. Bu çok güzel bir özellik bence. Burası da böyle bir yer. B P filtre bölümü var. Bu filtre bölümü de dediğim gibi yine site arama bölümü. Şurası. Şuradaki filtreleri artırıp eksiltebiliyorsunuz. Bir tane canlı bir örnek göstereyim. Mesela site aramayı kapattık. Kaydet diyelim ve sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi site arama filtresi kapandı. Ee, bu da güzel bir özellik bence. Ee, çok da bir şey kalmadı. Ha, bu arada ürün ekleme bölümüne gelelim. Ürün ekleme bölümü standart Voco zaten. Sadece burada işte D A P A, buradaki bütün inputları girebilirsiniz. Bunları otomatik dediğim gibi demo olarak da ekleyebilirsiniz. Temalarda bu sistemi kullanabilirsiniz. Yani temanız illaki bu tema olmak zorunda değil. Eklentiyi alıp kendi hali hazırda aktif bir sitenize de kurabilirsiniz. Eklentiyi geliştirebilirsiniz. Temayı satın aldıktan sonra geliştirip satabilirsiniz. Tamamen açık kaynak. E, biz yıllardır e, crackli ürünler kullandık gençken. İşte oyunun cracklisini kullandık vesaire. Dolayısıyla bir şeyi ben böyle işte lisanslamak tarafında olmadım. Aslında e, hakların korunması vesaire ama ne kadar lisanslasak da yani iyi bir şey yaptıysan onu mutlaka birisi kıracaktır ya da işte dökecektir.
Bu nedenle e, zaten lisanslamak da öyle kolay bir sistem değil yani. Çok sağlam bir e, bilgi gerekiyor e, bu konu hakkında da. Dolayısıyla açık kaynak, ister alsın, ister satsın, ister kullansın, sıkıntı yok ama gözüme gözükmesin yani o şekilde. E, yani benle rekabet etmesin yani benim sattığım fiyatın altına satıp da beni yormasın. Ee, onun dışında her türlü hakları veriyoruz açık kaynak şekilde. Ee, tema böyleydi. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, beğendiniz mi? Geliştirme dönüşleri olabilir ama çok artık kafam ağrıdı. Yani iki gün boyunca yumul, yumuldum. Bu projeyi bitirdim artık. Dönüp bir daha buraya e, bir şeyler yapmak da istemiyorum aslında. E, geliştirmeden ziyade işte e, fikir olabilir. Ne bileyim, satış için iletişime geçebilirsiniz. E, dönüşlerinizi bekliyorum. Şu dakikaya kadar izlediyseniz harbiden helal olsun. Teşekkür ederim.